iki bin yirmi beş yılının ilk yarısında kentte yaşayan bireylerin temel hak ve özgürlükleri çok boyutlu biçimlerde ihlal edilmiştir. Demokratik protesto ve açıklamalar engellenmiş, hak savunucularına, seçilmişlere, sanatçılara yönelik soruşturmalar açılmıştır. Halkın ifade özgürlüğü hem sokakta hem dijital mecralarda baskı altına alınmış, özellikle kadınlar, gençler ve çevre aktivistleri bu baskıların hedefi olmuştur. Kentte uzun süredir sistematik hale gelen sürekli denetim baskısı toplumsal yaşamın her alanını kuşatmaktadır. Yol kontrolleri, keyfi G B T uygulamaları, sosyal medya taramaları, yurttaşları korku iklimine mahkum eden, kişisel güvenliği tehdit eden ve özel yaşamı ihlal eden bir baskı aracına dönüşmüştür. Bu uygulamalar yalnızca güvenlik değil, aynı zamanda politik ifade, örgütlenme, seyahat özgürlüğü gibi bir bütün yaşam hakkı üzerinde de ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. Seçme seçilme hakkı da ihlallerin başlıca alanlarından biri olmuştur. Belediye eş başkanlarının görevden alınması ve yerlerine kayyum atanması halk iradesini yok saymakta, demokratik işleyişe zarar vermektedir. Bununla birlikte çok sayıda belediye çalışanının işten çıkarılması, yerel yönetimlerde emek veren kişilerin yaşam ve geçim haklarını tehdit etmiştir. Kamuda çalışanlara yönelik baskı, iş güvencesini zayıflatmakta ve sendikal örgütlülüğü hedef almaktadır. Çevre ve ekoloji alanındaki ihlaller ise yaşam alanlarımızı doğrudan tehdit etmeye devam etmektedir. Dersim'in birçok ilçesinde ruhsatlandırılan maden projeleri, kutsal mekanlar, orman ekosistemleri, tarım alanları ve su kaynakları üzerinde geri dönüşü mümkün olmayan tahribatlar yaratmaktadır. Tüm bu alanlarda yaşanan hak ihlalleri toplumsal barışı, birlikte yaşamı ve demokrasiyi zedelemektedir. Bizler hak ve özgürlüğün, özgürlüklerin korunmasının yalnızca mağdurların değil, tüm toplumun ortak sorumluluğu olduğuna inanıyoruz. Ve bir kez daha vurguluyoruz. Gülistan Doku'dan tam beş yıldır hala haber alınamıyor. Üniversite öğrencisi Gülistan Doku'nun kaybedilmesi sadece bir kişinin değil, binlerce kadının adalet talebinin görmezden gelinmesidir. Bu olay kolluk kuvvetlerin ihmali, yargının hareketsizliği ve delil karartmalarıyla büyüyen bir cezasızlık örneğine dönüşmüştür. Adaletin yerini bulmaması, kadınların yaşam hakkının korunmadığı, faillerin ise dokunulmaz olduğu bir düzenin varlığını göstermektedir. İnsan Hakları Derneği Dersim Şubesi olarak taleplerimizi kamuoyuyla paylaşıyoruz. İfade özgürlüğü ve örgütlenme hakkı üzerindeki baskılar son bulmalıdır. Seçme seçilme hakkına saygı gösterilmeli, hak, halk iradesine yapılan müdahaleler sona erdirilmelidir. Belediyelerde işten çıkarılan emekçiler görevlerine iade edilmeli, çalışma hakkı güvence altına alınmalıdır. Ekolojik yıkıma neden olan projeler iptal edilmeli, doğa ve kutsal alanlar korunmalıdır. Hayvanlara yönelik şiddet ve nefret dili durdurulmalı, hayvan hakları anayasal güvence altına alınmalıdır. İnsan hakları barışın, özgürlüğün ve eşitliğin temelidir. Bu temeller sarsıldığında yalnızca bireyler değil, toplumun bütünü zarar toplumun bütünü zarar görür. Bu nedenle herkesi hakların savunulmasında sorumluluk almaya ve dayanışmayı büyütmeye çağırıyoruz. İnsan Hakları Derneği Dersim Şubesi.